Şarj nerede? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'umda gezeceğiz. Oyunlarımı oynayacağız. Yani dolu dolu bir video olacak. Bakalım. Kardeşimden dolayı YouTube'u saklıyorum şuralara falan. Bakalım. İlk şey.
Yemek sıralıyoruz. Ne geliyor? Ciğer e. Aman. Ciğer yemem ben.
Hadi bir koyalım ya. Çok güzel ya.
Lahmaç. Bir. Ana lahmaç.
Bir.
Kuşbaşı bir de. Of. Kuşkaşsa bir de var ya, çıldırtır. Mumbar? Hmm, yani.
Ne ya?
Beş. Hadi.
Hiç bilmediğim için ben dokuza koyarım.
Mantı üç. Net. Menemen. Abi menemen üçe akardı da neyse hadi dört kaldı menemene. Sırada kelle çorbası. Dokuz.
Sekiz.
Hı. Kelle. Hmm, no. Karnıyarık bayılırım ya abi, keşke dört falan karnıyarık olsaydı.
Sekiz. Yani yedi.
Waffle'da ne alakası var? Waffle yemek mi? <laughs> sekize de Adana dürüm kaldı. Kusura bakma Adana.
Ya.
Yemek sıralı.
Evet tatlım, bu kadar tablet yeterli, hadi bakalım.
Ben de şey. Ha.
Hayır, daha bitirmedim. Abla şunu izle. Bak sözümü dinlemezsen sen beni dinle. Sanırım bu çocuk ölümüne susamış. Bana karışamazsın. Sence onun cenazesinde hangi kombini yapmalıyım? Bence bir cenaze olmayacak. Çünkü annem onu kesin yakacak. Tamam, yirmi dakika daha oyna. Yay! What the fuck? Yok artık. Vahşet nerede lan? Oklavayla vurması gerekiyordu şu an. Anne daha üçten geriye saymadım bile. Aa, siz neyden bahsediyorsunuz Allah aşkına? Anne biz aynısını yapsaydık şimdi Allah'a kavuşmuştuk. Nerede adalet? Ben sizi dövmüyordum, tamam mı? Uydurmayın. Anne saçlarımızı yolup elimize veriyordum be. Evet.
Bu video bir saniye. Bu video bir saniye. Bu video bir saniye. Bu video bir Bu video bir saniye. Bu video bir saniye.
Aynen kanka bir saniye.
Tralalero, tralala, orcalero, orcala, cacto hipopótamo, coco fanto, elefante.
Ne ya? Sıramı duruyorum. İzleyen izlesin. Ay şu. Bu ne? Ben şimdi güzel bir şey. Çok tatlı. Ya bunu nasıl yapıyorlar ya?
I wanna testify, screaming the holy light.
You bring me back to life. And it's all in the name of love. In the name of love. Name of love. It's all in the name of love. I want.
Ne oluyor lan? Abart abart abart, panik atak geçirdi ya. Ne oluyor lan? Abart abart abart, panik atak geçirdi ya.
Bence Tam tersi olmalıydı.
Ne oluyor lan?
Like and subscribe. Think you're ready that? Guess we gonna you know I want, yeah, I talk it.
Gel pisi pisi, bak sana mama aldım. Gel gel biraz seveyim seni gel. Bak köşeye mamanı koydum gel. Aman gelmezsen gelme. Çok da umurumda.
Bana sataşıp anneme şikayet ediyor. Annem de o küçük diye ona inanıyor. Geldi annem yokken sataş. Bana sataşıp anneme
Here at the Super Cool Petting Zoo, you can feed and interact with all of your favorite anomalous entities, such as the floating hand spider. Now, this little critter's diet consists of solely amethyst and human faces, so go ahead and toss that rock in there. You, you don't have a rock? No! Here at the Super Cool Petting
I love everything about you. I even love the things you do. I even love when you smile. You know there's nothing between me and you. I make every day your day. You made me feel so comfortable with what to say. Can't believe I found someone that's amazing like this. And you
Yok.
I love everything.
Ne? Ay elinde bayrak falan var. Kesin bir şey başka
はよ助け舟求めてけど人影たゆこの集大さらす心の準備が。
Ve ne alaka? Anlamadım hiçbir şey. Bu da ha, o ya falan seçiyor. Ben olsam yavru kediyi seçerim.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Aa.
Ula kömür yok, odun yok. Nasıl yakacağız mangalı?
Ya çok güzel seçmiş.
Baba kızma ya. Ben iki saattir telefonda oyun oynuyorum. İyice kıvama geldi. Al bunu kullan.
Ula.
Now I know what's real and what is Now I know what's real.
Bilasizmi, la ilaha illalloh deganda lablar bir
Kız kız cık cık aha.
Хватит мне сил, ни локонов волос их ты подарил. Вырвать из них. Горло полное, город сохнет, я рассказала маме.
Hiç bilmiyorum. Labubu bir şey
Бледно-белые розы тронута, в бледно-белом свете тоны города.
Labubu bu arada hiç lavaboya dokunmadım hayatımda.
Хватит мне сил, ни локонов.
Şundan beri. Ay ben de böyleyim ya.
Ne oluyor lan? Abart abart abart, panik atak geçirdi ha.
Anne bak Uğur böceği.
Bakayım anneciğim. Ay yok, bu Uğur böceği değil ama.
Zamansızlık ilk başta. Sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbiri safar. Hissettiremiyorsan boşa dökülen yaşlar.
Bu. Şu bir.
꾹꾹 숨어라.
Nerede
머리카락 보일라.
꾹꾹 숨어.
I'm not that innocent.
Ya bu ne benim? Adam koleksiyonunu yapacak.
I'm not that innocent. I'm not that innocent.
Comparte esta canción con tus amigos y verás cómo bailarán para Sahur.
Bu bombardiro krokodilo tro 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 ne ya bunlar?
La gente quiere tum, las chicas quieren tum, tu perro quiere tum tum.
Ciddi söylüyorum.
Ya Mehmet.
Efendim?
Bana kısasın diyorlar.
Ya yalan söylüyorlar.
Ama diyorlar.
Ayağa kalk da bir göreyim.
Mehmet ben zaten ayaktayım.
Herkes bu kadar.
Ya Mehmet.
Arkadaşlar bu arada tabletimi yarım çekmiş olabilir. Bugün videolarıma bakıyoruz ve oyun oynuyoruz biraz. Ne? Ne? Şimdi anlamadım.
Просто вау, от нее офигевал. Просто вау, просто вау, в первый день я отлизал.
Hoşlanmadığın birini gördüğünde nasıl davranmalısın? Önce onu görmemezlikten gel. Daha sonra saçlarını savurup ona doğru bak. Birkaç kez gözlerini kırp ve memnuniyetsiz bir şekilde sakız
Ne oluyor lan? Abart abart abart, panik atak geçirdi ha.
Neyse, bay bay.
Ne oluyor lan? Abart abart abart, panik atak geç.
Oyun oynamaya gidiyorum.